Berlin'in soğuk bir sabahıydı. Gökyüzü gri, sokaklar gergin, insanların yüzlerinde çaresizlik vardı. Henüz hiçbir şey patlamamış gibi görünse de herkes yaklaşanı hissediyordu. Savaşın ayak seslerini, kapının önünde bekleyen karanlığı. Gazeteler Hitler'in konuşmasını basmış, radyolar tehditkar bir coşkuyla çalıyordu. Avrupa yavaş yavaş ama kaçınılmaz bir şekilde tarihin en kanlı yüzüne sürükleniyordu. Aynı gün Polonya sınırına yakın küçük bir köyde henüz on dokuz yaşında bir genç olan Jakob, tarlasının başında gökyüzüne bakıp düşündü. "Fırtına yaklaşıyor," dedi babasına. Babası ise sessiz kaldı. Çünkü gerçeği uzun süredir biliyordu. Fırtına sadece gökyüzünde değil, insanlığın içinde büyüyordu. Hitler'in orduları Polonya'ya girdiğinde dünya artık eski dünya değildi. Tankların gölgesi çocukların üzerine düşüyor, şehirler yanıyordu. Jakob birkaç gün içinde üniforma giyip cepheye gönderildi. Daha silah tutmayı doğru düzgün bilmeden savaşın ortasına, tarihin içine sürüklenmişti. Savaş genişledikçe hayatın anlamı değişti. Paris, bir sabah uyandığında Alman askerlerinin bot sesleriyle titretiyordu kaldırım taşlarını. Londra geceleri karartma uygulanmış halde, pencereler siyaha boyalı, insanlar ışık yakmaya bile korkar olmuştu. Gökyüzü uçak sesleriyle yırtılıyor, her siren yeni bir ölüm ihtimali demekti. Bir uçak saldırısı sırasında İngiltere'de yaşayan on iki yaşındaki Eleanor, annesinin elini tutarak metro istasyonuna sığındı. Yukarıda şehir yanarken insanlar yer altında birbirine sarılıyordu. Tanımadıkları insanlara isim sormadan sarılıyorlardı. Çünkü o an hiçbir kimlik, hiçbir zenginlik, hiçbir geçmiş önemli değildi. Yalnızca hayatta kalmak önemliydi ve o bile garanti değildi. Her bomba düştüğünde Eleanor ürperiyor ama merdivenlerin üstünde tek başına oturan bir askere gözleri takılıyordu. Adamın üniforması kir içinde, yüzü yorgun ve gözlerinde kocaman bir yıkım vardı. Eleanor cesaretini toplayıp yanına yaklaştı.
Savaşı kazanacak mıyız?
Diye sordu fısıltıyla. Asker bir süre sustu. Uzun bir nefes aldı, sonra sadece şu cevabı verebildi. Umarım. Çünkü kaybedersek hikayemiz burada biter. Savaşın diğer ucunda Stalingrad'da bambaşka bir cehennem yaşanıyordu. Kış, insanın iliklerini yakan o acı soğuğuyla çökmüş şehrin üzerine. Kar kanla karışıyor, insanlar yiyecek bulmak için kar altında donmuş at leşlerini kazıyordu. Sovyet askerlerinden biri olan Mihail, günlüğüne titreyen elleriyle şunları yazdı. Düşman cehennem gibi ateş ediyor. Biz ise buz gibi korkuyoruz. Açlık mı öldürecek, kurşun mu bilmiyorum. Ama her sabah uyanınca yaşadığıma şaşırıyorum.
Cephede insanlar ideolojiler için değil, daha çok yanlarındaki arkadaş için savaşıyorlardı artık. Mihail en yakın dostu Sergey'i bir keskin nişancı kurşunuyla kaybettiğinde dizlerinin üzerine çöktü. Kar üzerine düşen gözyaşları bile dakikalar içerisinde kristal olup dondu. Savaş bazen bir ülke için değil, bir dostun ardından devam etmek mecburiyeti oluyordu. Dünya alev aldı ve küllerinde insanlar kaldı. Pasifik'te ise gökyüzü parlak bir ateş gibi yanıyordu. Pearl Harbor'ın bombalanmasıyla Amerika savaşa girdi. Genç denizci William, çocukluğunun Hawaii kıyılarında balık tuttuğu günleri hatırladı. Şimdi ise aynı kıyıların üzerinde duman yükseliyor, yanmış uçak gövdeleri kıyıya vuruyordu. Dün güneşin altında kahkaha atan çocuk, bugün savaş çığlıklarını taşıyan bir erdi. Milyonlarca insan birbirini hiç görmeden, hiç tanımadan öldürdü. Tren vagonlarına yüklenen Yahudiler, Polonyalılar, Romanlar soğuk kamplara götürüldü. Toprak artık yalnızca çiçek değil, insan külleri de üretiyordu. Savaş sadece şehirleri değil, insanın içindeki merhameti de yaktı. Ama tüm bu karanlığın içinde yine de umut kıpırdanıyordu. Eleanor savaş sığınaklarında büyürken kitap okumayı öğrenmişti. Jacob savaşın ortasında bir müzik kutusu buldu ve cebinde taşıdı. Dünyada hala güzel seslerin var olduğunu kendine hatırlatmak için. Mihail, kaybettiği dostunun mektubunu göğsünde sakladı. William, eve döneceği günü hayal ederek her saldırıdan sonra gökyüzüne baktı. İnsan en karanlık anlarda bile hayal kurmayı bırakmıyordu. Savaş bittiğinde dünya aynı kalmadı. bin dokuz yüz kırk beşte top sesleri sustuğunda sessizlik daha ürkütücüydü. Sokaklara dönen insanlar büyük bir rüyadan uyanmış gibiydi ama bu rüya güzellik değil, kabus doğurmuştu. Bir zamanlar cıvıl cıvıl olan şehirler harabeydi. Anne babalar çocuklarını bulamıyor, askerler eve dönüp kendini tanıyamıyordu. Jacob savaştan sağ çıktı ancak bir gözünü kaybetti. Eleanor büyümüş bir genç kız olarak kitabını bitirdiğinde gözleri doldu. Savaşın çocuklarına borçlu bir dünya kalmıştı geriye. Mihail eve döndüğünde kapıda onu bekleyen kimse yoktu. Ama o hala arkadaşı Sergey'in sözlerini hatırladı. William savaş bittiğinde denizi uzun uzun seyretti. Dalgalar hala aynıydı. Sadece insanlar değişmişti. İkinci Dünya Savaşı milyonlarca hayat aldı. Fakat insanın hayal gücünü, umudunu, sevme ve bağlanma kapasitesini yok edemedi.
Çünkü tarih bize şunu fısıldar.
Savaş insanı öldürür. Ama insanlık kendini yeniden kurmak için tekrar ayağa kalkar. Ve belki de bu yüzden bu hikaye hala anlatılır. Çünkü unutmamak, tekrar etmemenin tek yoludur.